Geçtiğimiz yıl bu hayalin ilk adımını opera ve bale her yerde diyerek Şırnak'ta atmıştık. Bu yıl da aynı heyecanla, aynı inançla yola çıkıyoruz. Bayburt'tan başlattığımız bu yolculukta yirmi üç farklı noktada operalardan balelere, konserlerden modern dansa ve müzikallerden çocuk oyunlarına kadar birçok farklı türde eseri sizlerle buluşturacağız. Her temsil bir başka şehirde yeni bir hikayeye dönüşecek ve her temsil sizinle hayat bulacak. Çünkü bu yolculuğun gerçek sahibi sizlersiniz. Bu festivalin en kıymetli adımlarından biri "Yetenek Her Yerde" diyerek başlattığımız genç yetenek taramaları oldu. Geçtiğimiz yıl tanıştığımız birbirinden yetenekli yüzlerce genç arasından seçilen altı evladımızla on altıncı Uluslararası İstanbul Opera ve Bale Festivali kapsamında Atatürk Kültür Merkezi'nde on dokuz Mayıs'ta Bütün Umudum Gençliktedir isimli konseri gerçekleştirdik.
Daha gün doğmadan, çok erken saatlerde, bak sabah olmadan. Ne gürültü, kim çalıyor? Çok erken saatlerde, daha gün doğmadan,
Kargalar doymadan, çok erken saatlerde kargalar doymadan.
Ne gürültü,
Kim çalıyor? Bak hele orada, şimdi sana göstereceğim. Çok şaşırdım inan. Söylemiş aman.
Görelim, bakalım.
O bir şarlatan.
Bir şarlatan.
Bir şarlatan.
Bir şarlatan.
Bir şarlatan.